Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenim bana verdiği kitabımı göstereceğim. Böyle. Burada alemle tanısın yapmış. Bobby Pamuk'la bir şeye gidiyor. Bobby çantasına bakıyor. Bobby'nin kafasından kalpler geliyor. Pamuk eğleniyor. Bobby ağlıyor. Bobby üzgün oluyor. Ağlamış. Bobby mavi kuşa yemek yediriyor. Bobby korkuyor. Bobby artık kendisini biliyor. Bobby artık cesaretli oldu, değil mi Bobby? Evet. Sonra cesaretli oluyor. Evet. Böyle sorular var. Bu da 10 kitabı. Ezra ablama yine söyleyeceğim. Bana altın çünkü 10 kitabını videomda göstereceğim arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Hadi bay bay.